Carvocal hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Volkswagen Passat B sekiz. Aracımıza ses sistemi uygulaması gerçekleştirdik. Aracın ön ve arka kapılarında Hertz'in Cento serisinden C K yüz altmış beş on altı santim komponentlerini kullandık. Bu sayede hem ön kapılarda hem de arka kapılarda hoparlörler ve tweeterlar değişmiş oldu. Araçta subwoofer olarak ön tarafta yolcu koltuğunun altında Vibe'ın C sekiz A Slim aktif subwoofer'ını kullandık. Hem ön kapıları hem de arka kapıları Audison'un S R dört nokta beş yüz dört kanallı amfisiyle besledik. Burada subwoofer'ımızı aktif kullandığımız için herhangi bir şekilde kullandığımız amfiye girmemize gerek yok. Çünkü amfisi kendi üzerinde. Bu yüzden dört kanallı bir amfi tercih ettik. Araçta hoparlörlerin montajını, subwoofer'ın montajını nasıl yaptık? Amfinin bağlantılarını nasıl yaptık? Bunların teknik değerleri neler? Biraz onlardan bahsedelim. Burası aracımızın sağ ön kapısı. Buradaki hoparlörümüzün montaj işlemi bitti. Hoparlörümüzü orijinal kasnakla beraber yerine montajını sağladık. Hemen etrafında bir akustik süngeri var. Bu sünger ne işe yarıyor? Buraya kapı döşemesi geldiği zaman hoparlöre herhangi bir şekilde değmemesini sağlıyor. Ve burada bir kabin yaratarak buradan gelen sesin direkt kapı döşemesinden sadece aracın içine gelmesini sağlıyoruz. Herhangi bir şekilde kapı döşemesinin içinde bir yere dağılmıyor bu sünger sayesinde. Hemen etrafında C T K'nın Standart Pro yalıtımımız var. Bu da kapıdaki vibrasyonu engellemek için. Hoparlöre bas sesi geldiği zaman buradaki vibrasyon genelde trim seslerine neden oluyor. Bu da sesi bozuyor. Yine bu Standart Pro'nun içinden çıkan kısmını da hoparlörün arka kısmında kapı sacına koyuyoruz ki oradan seken ses kapının dış sacında da vibrasyon yapmasın. Böyle güzel bir ses sisteminde araçta sadece sesin haricinde herhangi bir trim sesinin olmasını istemeyiz. C K yüz altmış beşlerin biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. C K yüz altmış beş on altı santim çapında bir hoparlör. Bu aracın orijinalinde aslında yirmi santim hoparlör çıkıyor ama biz kasnakla beraber daha stabil kullanabilmek için bu araçta on altı santim bir hoparlörü tercih ettik. Ürünümüz doksan beş watt R M S güç sağlıyor. iki yüz seksen beş watt'ta pik değeri var. C K yüz altmış beşler elli beş hertz ile yirmi iki buçuk kilohertz arasındaki tüm frekansları okuyabiliyor. Bu sayede hem alt frekanslardaki bas seslerini hem de en üst frekanslardaki tiz seslerini bu hoparlör setinden alabiliyoruz. Bu kısımda da C K yüz altmış beşlerin crossover ünitesi mevcut. Bunu buraya sabitledik. Herhangi bir şekilde yerinden oynamıyor. Crossover ne işe yarıyor? Crossover teyipten gelen ses sinyallerini hem woofer'a hem de tweeter'a ayrı bir şekilde doğru frekansta çalabilmesi için yönlendiriyor. Ses sinyalinden bu iki kablomuz geliyor. Artı ve eksi kablomuz. Hemen yanındaki kısımda buradan woofer'a çıkış sağlıyoruz. Yani hoparlöre bu iki kablodan çıkış sağlıyoruz.
Son terminaldeki bağlantılarımız da tweeter'a gidiyor. Bu sayede ilgili hoparlör en doğru frekansta çalışmış oluyor. Yine burada bütün kablolarımız özel jacklarla yerine takıldı. Burada makaronları yapıldı ve buradan da direkt hoparlörlere dağıldı. Burada da hoparlörün bağlantısının nasıl yapıldığını göstereceğim. Burası teybimizden gelen ses sinyal kabloları. Burada orijinal hoparlöre giren bir jackımız var. Biz bunu herhangi bir şekilde kesmedik. Burada bizim kablomuza orijinal bir şekilde hoparlör pabuçlarını çakarak bu kısma girişini sağladık. Az sonra bunu da yalıtıma alarak önce bantla hemen etrafına da C T K'nın Silence Fix akustik süngerini kullanarak yine bunun araçta herhangi bir yere değerek trim sesi yapmasını istemediğimiz için izole etmiş olacağız. Burası da aracımızın sağ arka kapısı. Yine burada C K yüz altmış beşi kullandık bildiğiniz gibi. Ön tarafta olduğu şekilde hem C T K Standart Pro ile arkasını hem de ön tarafında akustik süngerini kullanarak burada da bütün sesin kabin içinde olmasını sağladık. Crossover'ın montajının bitmiş halinde arka kapıda gösterelim. Az önce açık bir şekilde görmüştünüz. Burada da kapağını bu şekilde taktık. Buradaki montajı bitirdik. Artık bu kapıyı topluyoruz. Kapılardaki hoparlör montajı işimiz bitti. Şimdi biraz amfinin ve subwoofer'ın hem teknik detaylarından hem de araca nasıl yerleştirildiğinden bahsedelim. Amfimizin bağlantılarını gerçekleştirdik. Amfinin biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. S R dört nokta beş yüz kanal başına yüz otuz watt güç sağlıyor. Az önce söylediğim gibi C K yüz altmış beşler doksan beş watt R M S güce sahip olduğu için bu amfi bu komponentleri fazla fazla karşılıyor. Burada kullanmış olduğumuz artı ve eksi kablolarımız sekiz G A, oksijeni alınmış yüzde yüz bakır kablolar. Yani herhangi bir şekilde yanmıyor oksijeni alındığı için. Burada bir tetik çıkışımız var. Bu tetik çıkışımız koltuk altı bas için, oraya tetik verebilmek için. Yine burada dört kanaldaki artı ve eksi bağlantılarımız mevcut. Yine bunlarda da kablo pabuçlarını kullandık. Kablo pabuçlarının ucunu da makaronla yalıtımını sağladık. Burada subwoofer'a ses sinyali gönderebilmek için R C A output çıkışlarımız var. Yani ses sinyalimiz buraya geliyor. Amfimizden hoparlörlerimize dağılıyor. Subwoofer'a da bu R C A üzerinden gidiyoruz. Direkt R C A'ya girişlerini yapıyoruz. Burada da high input girişlerimiz var. Direkt yüksek giriş olarak kullanıyoruz cihazı. Herhangi bir şekilde R C A kullanıp çevirici kullanmıyoruz araçta. Teypten gelen ses sinyal kablolarını buradan amfiye giriyor. Buradan hoparlörlere, buradan da subwoofer'a dağılmış oluyor. Burada bir dağıtıcımız mevcut. Aracın aküsünden gelen kablomuz buradan geliyor. Buradan ikiye dağılıyor. Buradaki görmüş olduğunuz sekiz G A'lık kalın kablo direkt amfiye geliyor. Yanındaki hemen biraz daha ince olan kablo ise subwoofer'a giden enerji kablosu. Burada da şase kablomuz mevcut. Direkt buraya hem lehimle yaptık hem de sıkma pensesiyle bunu sıktık. Yine makaronla koruma altına aldık. Arka tarafta da kablo kılıfımız mevcut. Kabloların diğer uçları da bu şekilde. R C A kablolarımız subwoofer'a gidecek olan subwoofer'ın güç kablosu. Yine burada az önce bahsettiğim gibi dağıtıcıdan gelen artı kablomuz mevcut. Bunu direkt subwoofer'ın artı kablosuyla birleştireceğiz. Buradan da subwoofer'ımıza şasemizi vereceğiz. Şöyle kabloları da gösterelim. Sistemde kullanılan kabloların tamamı bu şekilde makaron içerisine alınıyor ve güvenli bir şekilde araç içerisine montajı sağlanıyor. Herhangi bir şekilde açıkta kablo görmüyorsunuz. Şöyle amfimizi montajladığımız malzemeyi de göstereyim size. Bu malzeme plastik bir malzeme. Önce plastiğe özel bir şekil verdik. Buraya herhangi bir şekilde ayak değmesin diye. Sonrasında da bu plastiğin üzerini kumaşla kapladık. Bu sayede araca uygun bir görüntü elde etmiş olduk. Bu araçta aracın aküsü arka kısımda, hemen sol tarafta. Burada yine kablomuz var. Burada da sigortamız var. seksen amperlik Connection'ın hem sigortası hem de kablosu var. Yine burada kablo kılıfı ve bağlantı yerlerinde makaronlarını kullandık. Dolayısıyla bu da hem sistemin uzun ömürlü olmasını hem de son derece güvenli olmasını sağladı. Amfimizi de hemen sürücü koltuğunun altına konumlandırdık. Az önce bahsetmiştim size, burada herhangi bir şekilde ayak gelmesin diye plastikten bir altlık yaptık bu amfiye. Bu sayede koltuğu da öne alayım hemen hızlıca. Herhangi bir şekilde ayak altında değil, ayaklarınızın kablolara değme ihtimali yok. Amfimizin montajını da bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen yolcu koltuğumuzun alt tarafında da slim subwoofer'ımızı konumlandırdık. Vibe'ın C sekiz A subwoofer'ı seksen watt R M S'e iki yüz kırk watt'la maksimum değere sahip. Bildiğiniz gibi aktif subwoofer'ların amfisi kendi üzerinde, yani direkt tak çalıştır mantığıyla direkt ses sinyalini aldığınız zaman otomatik olarak subwoofer devreye girmiş oluyor. C sekiz A subwoofer elli hertz ile yüz elli hertz arasındaki tüm bas frekanslarını okuyabiliyor. Burada da Cento hoparlörlerimizi son derece güzel bir şekilde tok bir basla beslemiş oluyor. Burada en çok gelen sorulardan birisi buradaki amfiye bağlayabilir miyiz diye. Buna herhangi bir şekilde hoparlör bağlayamazsınız. Bu sadece iki kanal bir amfi. O yüzden de buradaki kendi içindeki subwoofer'ı besliyor. Yine burada koltuğumuzu indirdiğimiz zaman hemen hızlıca göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde ayak altında değil, gizli saklı, son derece kullanışlı bir sistem. Subwoofer'ımızın kontrol podu mevcut. Buradan subwoofer'ın sesini kısıp açabiliyoruz. Yine bunu da bu şekilde kapattığımız zaman böylelikle bu ürünü de sadece lazım olduğu zaman kullanıyorsunuz. Herhangi bir şekilde el altında, ayak altında olmayan bir sistem. Volkswagen Passat B sekiz ses sistemi ile ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Her ses sistemi videosunun sonunda olduğu gibi bu videonun sonunda da bir ses demo videosu sizlerle birlikte olacak.
Sistemde kullanılan bütün ürünleri carvocal nokta com internet sitemizde detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. İster bu araçla ilgili, ister kendi aracınızla ilgili aklınıza takılan bütün soruları yorum kısmından, sosyal medya hesaplarımızdan ya da WhatsApp hattımızdan bizlere yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Şimdi sizleri ses demo videosuyla baş başa bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Make a boy feel good, but she bad for me. Yeah, dance on me, push back on me. No time, little baby, don't ask for me.
I feel like spending. Give me Armani. Give me Dior. Balenciaga.
We ain't here to hurt nobody. So give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work your body. So give it to me, give.
I could be so true to you. You were just a lover. In my heart, in my heart, you were.